Erdoğan şu insanları gönder, şu Arapları gönder, şu zencileri gönder, şu Suriyelileri gönder, ülkemizi bize bırak. Atamızın ülkesini bize bırak. Atamız savaşarak bu ülkeyi kazandı, savaşarak savaşarak. Suriyeliler savaşmadı, Atatürk savaştı. Suriyeliler getirdi bizim sırtımıza, onlara bakıyor, onlar kira vermiyor, onlar ilaç vermiyor, onlar... Ya artık zaten yönetim kötü, çok berbat. Şu rica ederim şu Cumhurbaşkanımız artık şu ırkçılığı, şu ayrımcılığı, şu ayrımcılığı bıraksın lütfen, şu Ekrem İmamoğlu'nun yakasından düşsün. Yok İstanbul'a su basmış, yok on üç sene önce AK Parti'deydi, kimse sesini çıkartmıyordu. Şimdi iki yıldır adam C H P'yi almış, yok su basmış, yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş. Ya yeter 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 ya. Yeter ya. Artık şu adamın yakasından düşsün, yemin ederim ben bu adamla uğraşıyor. Böyle bakıyorum sinir krizi geçireceğim. Yeter Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, yalvarıyorum sana Allah aşkına artık şu adamın yakasından düş, yeter ya. Ben evde sinir olurum yemin ederim ya, adam ne kadar güzel adam, karizmatik, böyle işini bilen, kıskanıyorlar, çatlıyorlar böyle İstanbul'u kaybettiler diye nasıl çamur atsınlar, nasıl ayrımcılık yapsınlar, nasıl ırkçılık yapsınlar, böyle delirmişler, çıldırmışlar ya. Biz de o, o siyasete, o ayrımcılığı insanları evde böyle izledikçe biz de evde çıldırıyoruz onların sırf ayrımcılığı yüzünden. Getirdi, doldurdu İstanbul'a, İstanbul'a. Niye bize bakmıyor, niye bizimle ilgilenmiyor?
Oy verdik mi abla daha önce?
Oy da vermedim, niye yalan söyleyeyim? Şu Suriyelileri bir an gönderseler bir rahat nefes alırım. İstanbul'a gidiyorum, ablamgile gidiyorum, böyle Suriyelilerin arasından çıkamıyoruz. Bize hakaret ediyorlar, pis küfür söylüyor, insan utanıyor, yerin dibine giriyor ya. Atatürk neden? Atatürk savaşarak bu ülkeyi kazandı. Savaşarak savaşarak yirmi yedi yaşında. Atatürk yirmi yedi yaşında savaşarak bu ülkeyi kazandı. Bu ülke elimizden gidiyor arkadaşlar. Kolu komşular neredesiniz? İnsanlarım, güzel insanlarım ya. Atatürk savaşarak bu ülkeyi kazandı. O getirmiş, ülke elimizden gidecek ya. Suriyeliler bize savaş çıkarttı, ülke elimizden gidecek ya. Yazık günah değil mi bizim güzelim İstanbul'a, güzelim ülkemize ya? Sonuna kadar Atatürk'ün arkasındayım. Sonuna kadar savaşıyorum. Atatürkçüyüm, Atatürk'ü seviyorum, C H P'ciyim. Ama rica ediyorum şu Suriyeliler gitsin. Çok sağ olasın, arkamda olduğu için teşekkür ederim. Ya işte durum böyle kardeşim. Neden Suriye getirdi bizim, bizim yerimizi daralttı? Biz mağazaya giremiyoruz, biz postaneye giremiyoruz, biz bankalara gidemiyoruz. Oraya gidiyoruz, her yerde böyle ırkçılık, her yerde pis, böyle yan bakıyorlar, küfür söylüyorlar. Elinde gelse bir tane ensemize vuracaklar ya. İnsan utanıyor, yemin ederim İstanbul'a gidiyor, onlara bakınca insan utanıyor. Çok doluyum. Rica ediyorum Erdoğan şu insanları gönder, şu Arapları gönder, şu zencileri gönder, şu Suriyelileri gönder, ülkemizi bize bırak. Atamızın ülkesini bize bırak. Atamız savaşarak bu ülkeyi kazandı, savaşarak savaşarak. Suriyeliler savaşmadı, Atatürk savaştı. Ben bir şey konuşacaktım ama o içimden kaldı, yıllardır sinir oluyorum.
kırk yılın başına adam kar yağmış gitti orada hiç sıcak çay içmesin mi? Karnını doyurmasın mı? Cumhurbaşkanımız AK Partiler bunu abarttılar, abarttılar, abarttılar. Ya adam gidip yemek yemesin mi? Sen saraylardan ne kadar lüks şeyleri yiyorsun, ne kadar güzel şeyleri yiyorsun. Saraylardan sırtın sı- sıcak rahat, yerin rahat yumuşak. Sen o adama ne taktın kafaya, gitmiş yemek yemiş, yok bilmem ne yok bilmem. Adam gidip adamın ye- karnını doyurmak adamın hakkı değil mi ya? Karnını doyurmak adamın hakkı değil mi arkadaşlar ya? Adam gitti orada bir sıcak çay içmiyor. İnsan o kardan nerede sokak, sok, sokaklardan mı dolansın? Tabii ki gider bir karnı doyurur, bir sıcak çayını içer. Ha o o yemek yedi adamın burnundan getirdiler. Yeter yeter. Yeter Cumhurbaşkanım, yeter yeter Allah aşkına yeter. İnsanlarla bu kadar uğraşma ya. Bu dünyanın öbür dünyada sen yarın ölüp gideceksin. Sen bu insanların hakaretlerini boynuna, nebalın boynuna nasıl çıkaracaksın? Kiralar zaten almış başını gitmiş, millet kira. İnsanlar kira bulamıyor. Yemin ederim kira bulamıyorlar ya. Kira bulamıyorlar ya. Her gün zam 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 zam. Bu nereye kadar? Yeter ya yeter ya. Suriyeliler getirdi bizim sırtımızda, onlara bakıyor. Onlar kira vermiyor. Onlar ilaç vermiyor. Onlar bir milyarlık kart götürüyor hemen markalarda şey BİM'lerden alışveriş, alışverişlerini doldurup getiriyorlar. Evlerinde rahat ediyorlar. Öbür fakir fukara bir şey yemiyor benim komşum. Valla bak bahçenin atığını attılar bahçede, atık böyle attılar kenara. İnsanlar getir, geldi onu böyle saman gibi torbaya doldurup sırtlayıp götürüp pişirdiler, dedi ıspanak gibi yerim. Ben kendi kendi elimle çağırdım. Gel dedim, şurada bahçe atığı var. Gelip benden istiyorlar, bende yok. Ben dedim benim komşum atmış dedim. İnsanlar o kadar zor durumda ki yani yemin ederim. Ama Suriyeliler dört dörtlük yaşıyor. Bizim insanlar perişan perişan. Keşke bu röportaj benim evimin yanında olsa, ben o komşulara göstersem. Dün bana diyor ki abla diyor bahçede diyor yemek yapılacak bir şey yok mu? Ya benim bahçemde ne arasın? Komşunun ki ben komşununkini isteyemem. Onun bunun bahçesinden onun bunun meyvesini kopar, koparıp meyve karnı doyuruyorlar. iki bin yirmi üçte inşallah iyi olur bakalım. Yeter artık, o da yaşlandı gene. Gençlere bıraksın. Ya Ekrem İmamoğlu'ya bıraksın ya da Mansur Yavaş'a bıraksın. Bunlar ikisi.
Sizin adayınız hangisi abla?
Ben bana kalırsa Ekrem İmamoğlu daha karizmatik, daha genç.
O götürür işi diyorsun abla.
Evet inşallah o götürür. Genç yani adam dinamik, adam güzel işini yapıyor ama çekemeyenler var. Kıskananlar var, çamur atanlar var, ırkçılık yapanlar var. O yüzden de adam ekmek büfeleri açtı, halk ekmeği. Ona engel oldular. Nerede nereye el atıyorsa, bir yardım atıyorsa ona engel yapıyorlar, buna engel yapıyorlar, buna engel yapıyor. Yapıyorlar. Adamı nasıl aşağı düşürelim? Yazık günah yani, yeter insan bu kadar insanla uğraşmasın ya. O da bu ülkenin insanı, o da bu ülkenin vatandaşı. Sen Suriye'yi getirdin, baş tacı yaptın. Bizim insanlar yerin dibine sokuyorsun. Yazık günah değil mi bura bize?